Arkadaşlar merhaba. Bugünkü kitabımız Mehmet Can Şaşmaz imzalı Korkma, Güzel Rüyalar da Var adlı bir öykü kitabı. Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış bir kitap. Bu kitap nereden dikkatimi çekti? Açıkçası Mehmet Can Şaşmaz bildiğim bir isim değildi. Bu kitapla Mehmet Can Şaşmaz iki bin yirmi üç yılında Sait Faik Hikaye Armağanı'nda kısa listeye girdi. O nedenle dikkatimi çekti ve bu kısa listeden okuduğum sekizinci kitap oldu. Ve sizlere bu kitabı incelemek istedim. Kapağı benim dikkatimi çekti. Güzel bir kapak tasarlanmış. Kapak fotoğrafı ise Nahide Dikel tarafından çekilmiş. Arka kapağındaki yazıyla başlayalım. Dergilerde yayınladığı öyküleri ve çeşitli yalnızlık söylentileri kitabıyla bilinen Mehmet Can Şaşmaz yeni öykülerini Korkma, Güzel Rüyalar da Var adı altında bir araya getiriyor. Barbunyaların özel hayatından rüya ustasına toplam on altı öyküsüyle Şaşmaz, büyüyen yalnızlıkları, süregiden yoksunlukları, bitmeyen sevgi arayışlarını, aranan onurlu yaşamları, eksilen adalet ve merhamet duygusunu derinden derine içimize işliyor. Korkma, Güzel Rüyalar da Var öyküyü öykü yapan incelikleri, farklı anlatım biçimlerini, çarpıcı etki yaratmayı başarmış bir yazarın verimleriyle yüklü. Kimi zaman romanımın okunmayan yüzlerce dosyadan biri olduğunu düşünüyorum. Ama bunca köhne yazar nasıl kitap yayınlatıyor anlamıyorum. Sanki onlar editörlerle eş, dost. İstanbul'da birbirini arıyor, Beyoğlu'na içmeye gidiyorlar da ben taşrada tokuşturulmayan bir kadeh yalnızlığındayım. Böyle diyor Mehmet Can Şaşmaz. Beğendiğim bir kitap oldu. Öncelikli olarak onu söylemeliyim. Şimdi Mehmet Can Şaşmaz'ı tanıyarak devam edelim. Yazar bin dokuz yüz seksen beş yılında Edirne'de doğmuştur. İstanbul'da psikoloji eğitimi alıyor. iki bin on iki bin on üç yılları arasında da klinik psikolojisi yüksek lisans eğitimini yazı çalışmalarına ağırlık verdiği için tamamlayamamıştır. Edirne'de psikolog olarak görev yapmaktadır. Çeşitli dergilerde öyküleri yayınlanmış ve çeşitli yalnızlık söylentileri, Korkma Güzel Rüyalar da Var ve Güzey adlı da toplam üç kitabı var. Peki bu nasıl bir kitap? Onun hakkında bilgi vererek devam edelim. Korkma, Güzel Rüyalar da Var, seksen yedi sayfalık güzel bir öykü kitabı. Kitaptaki on altı öykü aşk mektupları, atanamayan öğretmen sorunları, cinsel ögeler, çocuğu olmayan çiftler, evlilik problemleri, ilginç tesadüfler, ödüllü edebiyat yarışmaları, sosyal sınıf ayrımları, yazarlık ve yazarlığa yetenekli kimseler üzerine kuruluyor. Yani yazar mizahi bir dille kuruyor bu öyküleri. Okurken hiç beklemediğiniz bir sonla karşılaşabiliyorsunuz. Uzun bir öykü var. Onun dışında orta uzunlukta diyebileceğimiz öyküler de bulunuyor. Ancak bazı öykülerin birkaç sayfalık olduğunu söylemek lazım. Akıcı bir üslup var kitapta. Cümleler çok uzun kurulmuyor. Okuru yorucu herhangi bir şey yok. Ve burada Şaşmaz'ın mizahın bütün imkanlarından istifade ettiğini de söylemem gerekiyor. Bu şekilde de aslında kendine ait özgün bir öykü evreni kurmayı başarmış bir yazarla karşı karşıyayız. İçerisindeki öykülerde dediğim gibi sürekli olarak insanın hayat karşısındaki mücadelesini, insanı insan yapan temalardan hareketle öykülerini kurmuş Mehmet Can Şaşmaz. Bu seri içerisinde en beğendiğim ilk üçte yer alabilecek düzeyde bir kitaba imza atmış. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Mehmet Can Şaşmaz, Korkma, Güzel Rüyalar da Var. yedi. İsmime imzalı kitaplardaki tarihlere bakıp zamanın nasıl geçtiğine şaşırıyorum. yedi. Ben taşrada tokuşturulmayan bir kadeh yalnızlığındayım. on iki. Sıkıntıdan sigara yakıyorum. on üç. Bizi korkularımız mı yönetiyor yoksa zaaflarımız mı? Bilmiyorum ama ben ikisi arasında sıkışıp kaldım. on beş. Hepimiz yalnızız. yirmi dört. Unuttuğumuzu sandığımız şeyleri belki tam olarak unutmamışızdır. yirmi dört. Gerçek bir unutuş neyi unuttuğunu bilmemektir. yetmiş. Bazı filmler yalnız izlenmez. yetmiş bir. Ben bir vakit kaybıyım. yetmiş beş. Kavrulan soğan kokusuydu babamın ayak sesleri. yetmiş sekiz. Hiç gidemedim o kadar kuzeye ama artık insanlara karşı içimde bir Sibirya soğuğu. yetmiş sekiz. Önemli olan düşünmek değil, eyleme geçmekti. seksen iki. Rüyalar sadece uyanınca değil, gerçek olmadığı ayırt edilince de biter. Sevgili arkadaşlar, son derece güzel alıntıları sizlerle paylaştım. Hasta çocuklardan bahsediyor Mehmet Can Şaşmaz. Hastane koridorlarından. Kendisinin psikolog olmasının da bunda etkisi olduğu kanaatindeyim. Çeşitli sağlık çalışanları, hemşireler, hasta bakıcılar.
Acil tıp teknisyenleri hikayelerde kahraman olarak tercih edilmiş. Aldığı eğitim ve mesleğiyle bağlantılı öykü kurmada son derece başarılı bir yazarla karşılaştığımı söyleyebilirim. Sürekli olarak mizahi unsurlar veriliyor. İşte yazarlık eleştiriliyor. Bir yazarın yayın evine kitap gönderdikten sonraki beklentisi, kaygıları, umudu, yer yer umutsuzluğu, sonra yazarların toplum tarafından biraz dışarı itilmiş olması, bir insanı en iyi anlaması gereken kişi eşiyken eşi tarafından anlaşılamayan bir yazarın da hikayesini burada görüyoruz. Kitapta olay ağırlıklı hikayeler var. Okuru böyle o güncel tabirle baymayan, böyle okudukça açılan, ya sonra ne olacak, ya nasıl devam edecek sorusunu sorduran güzel öyküler kaleme almış Mehmet Can Şaşmaz. Sevgili arkadaşlar, içerisindeki konulardan hareketle üniversite birinci sınıftan başlamak kaydıyla kitap okumayı seven, işte roman için benim vaktim yok, romanda konular çok hep unutuyorum diyerek öyküye sığınan arkadaşlarımıza hitap eden son derece güzel bir kitap olmuş. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.